Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mersin Anamur'a tatile geldik biz. Şu anda tatildeyiz.
Şöyle şöyle. Al daha şöyle. Şöyle ayaklarını uzat.
Burası Mersin Anamur. Çok güzel plaj. Ben de şu anda sahilde yürüyorum.
Neyi çek? Adamın denizden çıkası yok ya.
Evet, çok güzel.
Çok. Salıversen Kıbrıs'a geçer de.
Şurası iskele mi oluyor? İskele.
İskele.
He. Şöyle yakınlaştırayım. Orası iskeleymiş.
Ha, varabilir orada çekebilirsin. Orada çekebilirsin. Oradan çıkarsın. Oradan Allah şuradan çıkarsın. Oradan çekersin. Ya kardeş şöyle otur, şöyle. Şöyle korkma ya. Şöyle otur ya. Bir şey olmaz. Tamam, iyi iyi.
Siz Mersin Anamurlu musunuz?
Ben Şirikliyim.
He.
Da şoför.
Benim oğlum da yüzüyor.
Öyle yapıyor ya.
<laughs> Benim öbür kızlar gitti herhalde. Onlar biliyor yüzmeyi biraz.
Senin kızlar mı?
İki tane. Ha?
Ya Allah bağışlasın. Enişte ne işi var?
Şu anda sahilde yürüyorum. Çok muhteşem bir hayat var burada. İnsanlar çok eğleniyor. Sahilde yürümek gibisi yok.
Kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Daha yeni yeni videolarımın devamı için kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Siz de inşallah yolunuz düşer buralara gelirsiniz. Temennim odur. Bize nasip oldu. Allah nasip etsin. Allah nasip etti. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.